Metin amca, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ben e, bin dokuz yüz elli doğumlu e, METİN ÖLTEŞ, Ahmet METİN ÖLTEŞ. E, Tatvan'da doğdum. Tatvan'da doğdum, Tatvan'da büyüdüm ama belli dönemler içerisinde İstanbul, İzmir, Ankara gibi yerlerde e, görev itibariyle veya böylesi bir şekilde yaşadım. Ama tekrar Tatvan e, kendi memleketim, doğduğum kendi memleketim olduğu için Tatvan bir yaşam iksiri bence. Ee, öylesi bir geçmişe sahip ki Tatvan bin dokuz yüz kırk beşlerden sonra, ellilerden sonra ben altmışlı dönemleri arıyorum. Yani kısacası elli sene evvel Tatvan'ı arıyorum. O kadar, ha şimdi neden? E, Tatvan'daki altyapı çok mükemmeldi. Yani işletme olarak çok mükemmeldi. Ee, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da sayılı tenis kortları varken Tatvan'ımızda tenis kortu vardı. Ve bugün ne yazıktır ki ben şu Van Gölü'ne baktığım zaman deniz sporları içinde en ufak bir hareket görmüyorum. Yani bir yelkenli göremiyorum, bir motor göremiyorum.
Aktivite yok diyorsun.
Aktivite yok. Oysa benim yaşadığım dönemler içerisinde spor olarak envai türlü aktivite vardı. Düşünün, çarpılar vardı.
Mesela neler vardı?
Çarpı yelkenlilerin küçükleri, yelkenli vardı. Kotralar vardı. Bunun dışında deniz bisikletleri vardı. Bunun dışında çok güzel çifte, çifte e, kürek Şeylerimiz, sandallarımız vardı. Tek kürek sandallarımız vardı. Ve bunun dışında büyük e, filika yarışlarımız vardı. Maalesef bu elli sene evvel yaşanırken bugün Van Gölü'müzde bunları göremiyorum.
Bu bahsettiğiniz aktiviteler sadece kabotaj bayramında mı yapılıyordu?
Hayır, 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 hayır.
Yok.
İşletmede bu rutin halindeydi. Yaz mevsimi olduğu zaman işletme buna açıktı. Ve bütün gençler buradan faydalanabilirlerdi. Herkes faydalanabilirdi. Ve Tatvan'da spor sahası yokken işletmede, işletme güzergahı içerisinde e, otelimizin arkasında çok mükemmel bir top sahası, sahamız vardı. Orada top oynardı, müsabakalar yapılırdı. E, Diyarbakır, Muş, Bitlis, bütün yöreden gelen insanlar orada top oynardı. Ve işletmemiz çok güzel, mükemmel bir şekilde hizmet verirdi. Genelde bu Van Gölü'nü ayakta tutanlar Karadenizlerdi. Karadenizler geldi, yani bir ışık tuttu buraya. O zaman tarımcılığı da bilmiyorduk, hayvancılığı da bilmiyorduk. Ee, biz onları da bir yerde küstürdük. Yani şimdi bana diyeceksiniz e, niye küstürdünüz? Ben de dışarıdan geldim. Ben dışarıdan, yani dedelerim gelmiş. Ama ben burada doğdum ve ben nereli olursam olayım Tatvanlıyım. Ben Tatvanlıyım, inkar etmem. Tatvanlıyım, Tatvan doğumluyum. Babam makine, makineyi tercih etti, makinacı oldu ve yıllarca Van Gölü ve feribotlarda dahi e, çarkçıbaşı görevi yaptı. Ben de onu devam ettirmek için elektrik zabiti olarak girdim gemilere. yirmi yedi sene hizmet verdikten sonra ben de emekli oldum. Ya bin dokuz yüz doksan dokuzda emekli oldum.
Şimdi siz e, üç nesildir e, feribotta çalıştığınızı biliyoruz zaten.
Evet. Evet. Evet.
Bize gemilerin inşasından biraz bahseder misiniz? Sonra feribotların yapımı.
Bu çok önemli bir e, tarih. Gerçekten e, mükemmelin üzerinde bir şaheser diyebilirim Van Gölü'nde. Fakat biz onların da de- değerini bilemedik. Onlara bir müze yapıp onları sergileyebilirdik. Düşünün şu e, eski işletmenin bulunduğu yerde kızaklarımız var.
Rus kısadı.
Ruslardan kalma kızaklarımız var. Bugün hala o suyun altında yaşıyor. Ben bu sene yine sandalla gezmeme rağmen onu gördüm ben. Oradalar. Bugün yani böyle bir araştırma yapılsa ben yardımcı olabilirim. Her zaman için yardımcı olabilirim. Burada çekçekler vardı. Çekçekler dediğimiz gemi, yani yapılan gemileri karaya çekerdi. Bağlanırdı onlar. Yani bir, te, bir türlü makara veya vinç şekli, o zaman ilkel şartlarda yoktu bunlar. O imkanlar o, o şekil kullanılıyordu. Onlar çekilirdi, gemilerin bakımları yapılırdı. Tekrar e, şeydeki işletmedeki üç tane iskele vardı. Üç tane iskelesi, iskeleler, birisi bakım iskelesiydi. İkmal, yani daha doğrusu ikmal iskelesi. Çünkü e, yakıtlar iskeleye kadar gelirdi. Orada depolardan tekrar gemiye İkmal edildikten sonra gemiler sefere çıkardı. Diğerleri de yolcu taşıma için ve hele bilhassa bu taraftaki, yani en sondaki olan iskele yük taşıması içindi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Dakavil vardı. Dakavil dediğimiz demir, demir yol, yani demir yolunun üzerinde yürüyen e, mekanik bir aletti. Onlarla gemilere yük taşınırdı. Tekrar e, boşaldığı zaman tekrar antrapoya girerdi. Yani bir şey gibi uzantı olarak girerdi antrapoya. Yükü boşalttıktan sonra tekrar giderdi. Bunları kimse bilemez. Bunları kimse hatırlayamaz. E, kalıntıları var. Tabii ondan sonra değişime uğradı. Van Gölü değişime uğradı. Düşünün e, o şartlarda tabii kaynak yok. Oksijen yok. Oksijen kaynağı yok. Ha diyeceksiniz ki nasıl bunlar inşa edildi? O zamanın ustaları perçinle, yani hala tuğ şey vardı, e, romorkörü vardı. Şimdi bilmiyorum satıldı mı satılmadı mı, duruyor mu durmuyor mu? Tuğ romorkörü perçinle yapılmıştı. Yani orada canlı örneğini yaşayabilirdiniz ve hala onu bazı böyle bilim adamları falan gördüğü zaman hayretler içerisinde kalırdı. Bu o şartlarda nasıl yapılır bu teknik? Nasıl o teknik e, insanlarda? E, şimdi bir de rahmet anıyorum, çok eski ustalar gerçekten e, bir makina icat ederlerdi. Bir insan icat ederlerdi. Öyle beyine sahiplerdi. Hepsi Almanların yanında, Rusların yanında e, eğitim yapıp ve bu hizmeti günümüze kadar getirdiler. Rahmetle anlıyorum, şükranla anlıyorum onları. Toprakları bol olsun inşallah. Şimdi e, tabii
Peki gemilerin yapımından biraz bahsedebilir miyiz?
ha şimdi e, tabii bu eski gemiler, yani Ruslardan kalma gemilerin haricinde tekrar inşa edilen gemiler vardı. Mesela Tatvan, Bitlis, Van gemisi, bunlar Tatvan'da inşa edilmiş. Erek gemisi Tatvan'da inşa edilmiş. İşletmemizin eski bulunduğu yerde imal edilmişler. Yani orada bitmişler. Bir de onlardan sonra en son gemi olarak iki Nisan gemisi yapıldı. iki Nisan gemisini de orada yaptılar. İlk yapıldığı zaman yanlış bir projeyle e, bir kat fazla yapılmıştı. Bunu suya indirdikleri zaman gemi bir alabora olma tehlikesi geçirdikten sonra sonra onun bir katını indirdiler. Bir katını kestiler. Sonra yapıldı. Uzun süreler tabii o Van gemisiyle, Tatvan gemisiyle, Bitlis gemisiyle o eski gemi hizmetlerinden sonra iki Nisan'ın suya indikten sonra, hizmete girdikten sonra sanki bir çağ atlamış gibi olduk biz. O zaman küçüktük biz, rahmetli babam bizi götürürdü. Gemiyle tura götürürdü. Onları biz birebir yaşadık.
Ee, ondan sonra tabii yetmişlerden sonra ben yetmişte askerdim zaten. yetmişlerde şey başladı, feribot işletmesinde bunların inşası başladı. Haliç Tersanesi'nden gelen bütün ustalar tarafından imal edildi. Bölüm bölüm, bölüm bölüm. O zaman tabii biliyorsunuz Van Gölü Sento'ya bağlıydı. Şimdi Sento yok. Sento tarafına bunların finansmanını iki tanesini e, İran karşıladı Şah döneminde. Ben o zaman girmiştim. Rahmetli babam devam ediyordu. E, iki tanesinin finansmanını İran, iki tanesini Türkiye karşıladı. Ve Van Gölü feribot işletmesi zarar ettiği süre içerisinde Maliye Bakanlığı karşılardı bu zarar ziyanı. Çünkü o zaman tabii tercih feribotları yapmışlar. Düşünebiliyor musunuz? O dönemler içerisinde biz geçmiş büyüklerimizden öğrendik. O tarihte Ruslardan, şey, yani Ermeni tarihinden buradaki o medeniyetler tarafından bütün dünyaya havyar ihracatı yapılırmış. Bu ne kadar enteresan. Bu ne kadar enteresan.
Havyar, balıkçılık nasıldı?
Havyar, evet. Balıkçılık işte o zaman Van Gölü bütün havzalarıyla işletmeye bağlıydı. Bunu kimse bilemez. Ee, balık mevsimi geldiği zaman bentler tutulurdu. Erdiş'te, Bendimahi Çayı'nda, e, Yavaş tarafında, Van havzası içerisinde bütün her tarafa işletme personelinden adamlar görevlendirilirdi ve oralara sandallar indirilirdi. Oradaki balıklar tutulup ve satılırdı. Bu Van Gölü işletmesine bir kaynaktı.
Evet.
Şimdi tabii bilinçsiz bir avlanma, o, da, o dönemler bütün kontrol altındaydı. Çünkü işletme sahipleniyordu ve onların kontrolünde yapılıyordu balıkçılık. Şimdi tabii bilinçsiz bir şekilde bir avlanma ve e, balığın kökünü getirmeye çalışıyoruz. E düşünün yani balık bugün sahile vuruyor. Tatlı su kaynaklarında yumurtasını bırakacak. Biz balığı bırakmıyoruz. Balığı tutuyoruz. Balığı hemen yakalıyoruz. Oysa bırak ya. Bu nesiller boyu devam etsin. Bu balık soyu bitmesin. Maalesef biz bunu da bitiriyoruz ya.
Ee, Metin amca, Tatvan sizin için ne ifade ediyor? Tatvan deyince aklınıza ne geliyor?
Tatvan, Tatvan deyince tabii Tatvan benim doğup büyüdüğüm bir memleket. Bir hayat iksiri. Yani Tatvan'ı biz Tatvan olarak kullanamadık. Ne yazık ki ben son işte on beş yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Bu her gelişimde Tatvan'a inanın gözü yaşlı geliyor. Tatvan bir, bir buçuk bin yani bin, bin nüfuslu, bin beş yüz nüfuslu hallerini hatırlıyorum. Doğayla iç içeydik. Düşünün o kadar güzel. Her şeyle tertemiz, bakir bir memleket.